Hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videomuzda tüm sezon boyunca farklı gizemleri oluşturmaya çalışan Güç Yüzükleri dizisinin belki de en çok soru işareti bıraktığı bölümüne, yani Sauron ile Adar arasındaki ilişkinin boyutuna bakalım. Sauron ve Adar gerçekten gösterildiği gibi düşman mı, yoksa aralarında gizli bir ittifak mı var? Dizinin birinci sezon finaliyle Halbrand'ın aslında Sauron yani Karanlık Lord olduğu açıklanırken, orkların babası olan ve ilk dönüştürülen orklardan yani Morondor olduğu ortaya çıkan Adar ile arasındaki düşmanlığa vurgu yapıldı. Halbrand yani Sauron, Galadriel ile konuştuğu sahnede aynı düşmana karşı savaştıklarını söylerken Adar'ı kastediyordu. Gerçekten de Halbrand'ın önceki bölümlerde orkları öldürdüğünü ve Adar'ın yakalanmasını sağladığını izlemiştik. Amazon orijinli bir karakter olan Adar ise orklar için bir baba figürünü temsil ediyordu ve onlara yuva olması için güney topraklarını Mordor'a dönüştürmüştü. Galadriel tarafından sorgulandığı sahnede Adar, evladı olarak gördüğü orkların Sauron'un hırsları doğrultusunda görünmeyen dünyanın gücünün keşfine dair deneylerde kullanıldığını söylemiş ve çok fazla çocuğunu bu şekilde kaybettiğinden dolayı Sauron'u öldürdüğünü ileri sürmüştü. Bu noktada hatırlatmak isteriz ki dizinin ilk bölümünde Galadriel'in Sauron'un bir zamanlar işgal ettiği bir kuzey kalesini bulduğunu görmüştük. Burada Galadriel'in gözünden aynı güney toprakları sembolüyle işaretlenmiş bir örs ile etrafında açıkça bir çeşit büyü için kullanılmış ork cesetleri izleyiciye gösterilmişti. Yine bu anlamda senaristler tarafından Adar ile Halbrand'ın yüzleştiği sahnede ve Waldrek'in Adar'ı Sauron sandığı sahnede de bu ikili arasındaki düşmanlığa atıflar yapılmıştı. Ancak dizinin tüm bu gösterdiklerine karşın Sauron ile Adar'ın bir zamanlar müttefik olduklarına ve Adar'ın Melkor'un sağ kolu olan Sauron için çalıştığına şüphe yok. Peki, Adar'ın Sauron'a olan sadakatinin devam etmesi ve yaptığı her şeyi onun bilgisi ve emriyle yapıyor olabilmesi mümkün mü? Dizi hakkında çeşitli teoriler üretilen platformlarda öne çıkan başlıca teorilerden biri, aslında Sauron ile Adar'ın gösterilenin aksine müttefik oldukları ve Adar'ın Sauron için güney topraklarını Mordor'a dönüştürdüğü iddiası. Buna ilişkin şu ana dek dizide bir ipucu olmasa da bu ihtimalin varlığı her zaman olası ve biz ikinci sezonda bir Sauron-Adar savaşı yerine bu ikili arasındaki işbirliğini izleyebiliriz. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sauron ve Adar gerçekten gösterildiği gibi düşmanlar mı, yoksa aralarında gizli bir anlaşma mı var? Yanıtlarınızı yorumlara bekliyor ve bizi izlemeyi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.